Sevgili e, takipçilerim, bu hafta sonu e, sizlerle şöyle bir dertleşmek istedim. Şöyle diyorum ben. Dizi dizi inciyiz, dizilerdeki entrikalarda birinciyiz. Artık çok ağrıma gitmeye başladı. Bir dizi başlayacak, umutla karşısına geçiyorum. Kadroya bakıyorum, tiyatrocular, çok eski, kıdemli e, aktörler, aktrisler. Bir umutla başlıyorum fakat diziyi görünce, konusunu hemen anlayınca şoke oluyorum doğrusu. Evet, yahu zaten şu ülkemiz şu anda, ülkemizdeki insanlar yani alın teriyle, emekle, mücadeleyle e, çalışanlar zor durumda. Ekmek derdinde, çocuk okutma derdinde, kazanma derdinde, ev çocuklarını evlendirme derdinde, ekonomik buhran var, enflasyonla mücadele, sağlık sorunları. Ee, akşam çayını demleyip televizyonun karşısında bir dizi izleyerek rahatlamak istiyor belki. Çünkü evden çıkmak, adımını atmak ekonomik olarak e, uygun değil. Her şey paraya dayanmış. E, bunu hak etmiyor mu? Yani bu kadar mı senaryo kıtlığı var? Bu kadar şimdi emek, orada çalışanlar kamera önünde, kamera arkasında e, efor sarf edenler, çaba sarf edenler, e, sonuçta çıkan bir hiç, hiç yani hiç diyeceğim. Çünkü e, olumsuzlukları seyrediyoruz. Bu kadar fırıldaklığa, bu kadar entrikalara şaşırıp kalıyoruz. Yani o dizilerin karşısında şöyle bir oh çekip de bir rahatlayamıyoruz ki. E, bir tane dizi o şekilde e, gerçekleri yansıttığı için, toplumsal bir gerçekliği yansıttığı için Kızılcık Şerbeti. Diğerlerine, diğerlerine bakar mısınız? Hep arkadan iş çevirme, entrika, yalan, dolan. Buyurun, aldatmakta. Örneğin şimdi de Sezai'nin kızı, kocası en başta. Ee, Vahide e, gördümün e, eşi. Hep entrika. Bakalım Hudutsuz Sevda. Buyurun, kır dök entrika. Ee, yabani e, eşi kendi çocuğunu, yani gerçi kendi çocuğu olmuyor da eşinin çocuğunu kaçırıyor. Yine entrika. En samimi arkadaş entrika çeviriyor. Sonra Safir'de e, orada çalışan, e, konakta çalışanlara entrika kuruyor. E, tehdit ediyor, şantaj yapıyor.
Ee, yani dizilerin Yalı Çapkını'nda ifakat, e, Nusret, arkadan iş çevirme, entrikalar, Pelin, say say bitmiyor. Yani ben diyorum ki biz bunu hak etmiyoruz. Yani Türk halkı bunu hak etmiyor. Hep böyle agresif tipler, hep saldırıcı tipler, hep narsist tipler. Hani dizilerde artık bir sükunet, bir huzur. Çünkü ülkemizde de bulamadığımız için bari dizilerde bunu bekliyoruz. Hani o eski diziler gibi Mahallenin Muhtarları, Şehnaz Tango, Perihan abla, hep aynı örnek, Süper Baba. Hani orada bir sakinlik, bir güzellik vardı, bir insaniyet vardı. Kişilerin insanlıklarını görüyorduk ve mutlu oluyorduk, hoşumuza gidiyordu. Heyecanla izliyorduk. Ama biz maalesef bunu kaybettik. Sonumuz ne olacak bilemiyorum. Hoşça kalın diyorum.